Yani ilk başta çok ciddiye almadım ama bir görüşmek de istedim. Kadın çok tatlı, hoş sohbet birisi. Bu sosyal medya yayınından bahsetti. Ben kibarlık olsun diye düşünürüm dedim ama çok benlik bir iş değil.
Niye negatifsin?
Negatif değilim canım. Sadece yani yapabilir miyim bilmiyorum. <laughs> Ben ne anlarım ya sosyal medya yayınından.
Sen yapma Allah aşkına ya. Kıvılcım sen canlı yayın yapmış insansın ya, onu mu yapamayacaksın? Hayır, beğenmiyor musun yoksa işi?
Hayır, beğenmemek değil Ömer. Olur mu öyle şey? Ama yapabilir miyim emin değilim işte.
Başarısız olma ihtimalinden korkacak son kadın sensin bu hayatta.
Yani yüzüme gözüme bulaştırır mıyım diye de düşünmedim değil. Sen beni bayağı iyi tanıyorsun ha.
Biz senin kitabını yazdık Kıvılcım Hanım.
Yani ne diyorsun?
Dene diyorum, ne kaybedersin?
Yani denemekten bir zarar gelmez tabii de. Bir sorun daha var.
Neymiş?
Görkem. Bu Asude Hanım'ın üvey kızıymış yani şimdiki eşinin kızı. Bir de üstüne orada karşılaşmaz mıyız? Beni görünce gözlerinden ateş çıktı resmen.
Kıvılcım Allah aşkına şu kızı ciddiye alma lütfen.
Yani benim pek çekincem yok da.
Yani onun adının geçtiği ortamda bile olmaktan rahatsız oluyorum gerçekten. Yani ruhum daralıyor. Ama yeri gelmişken söyleyeyim. Eğer istiyorsan korkma, yürü. Kimseyi de düşünme. O bunu diyecek, şu bunu diyecek. Karar senin, hayat senin. İstiyorsan yap. E, tabii eğer istiyorsan.